Aslan parçası.
Evet beraber.
Ya ne oluyor ya, ne oluyor? Değil miyiz?
Evdeyiz, evde.
Bu nasıl girdiniz?
Camdan girdik, camdan girdik. Çok güzel bir koku geliyor. Acaba dedik Zübeyde burada mı?
Korkma cici kız, geldik alacağız seni.
Acele etmeyin, bir şey.
Ben bir tanesi.
Kahramanmaraş'ta 6 Şubat'ta büyük bir yıkıma neden olan deprem meydana geldi. Bu depremde çoğu vatandaşımız uyanamadı. Çoğu vatandaşımız sevdiğini, her şeyini kaybetti. Evet, sizi şu an 6 Şubat deprem anına götürüyorum. O günün sabahını şu an ekranlarda görüyorsunuz. İnsanlar o kadar çaresiz, o kadar kötü ki sevdiğini, evini, her şeyini bir anda kaybetti.